Messi önünde boş alan buldu. Messi kaleye vuruyor dışarıya. İlk tehlikeli atak. Ribery. Robben ceza sahasında. Ribery, Robben. Son anda, son anda. Orta içeriye, kafa vuruşu, top ağlarda. Top ağlara gidiyor. Philipp Lahm atıyor. Bayern Münih Barcelona karşısında 14. dakikada 1-0 önde. Sergio Roberto, Montoya içeriye, Roberto önünde aldı. Roberto şutu dışarıya gitti. Barcelona'nın gole çok yaklaştığı bir an. Alexis Sanchez. İçeri ortası, ters vuruş direkten dışarıya. Rafinha. Alaba güzel pas. Contento içeride iki oyuncu. Mandzukic. Mandzukic 2-0. Hırvat golcü ağları havalandırıyor. 87. dakika Allianz Arena'da ve Uli Höness kupasını Bayern Münih kazanıyor. Uli Höness kupayı kaptan Philipp Lahm'a veriyor.